Topuk kısmından başlayarak birinci sırada altı ilmek atıyoruz. Daha sonra dokuz boşluk bırakıp altı ilmek daha atıyoruz. Ben soldan sağa doğru gittim arkadaşlar. Siz isterseniz sağ taraftan başlayabilirsiniz. Ee, sıra fark etmez. İkinci sırada ise her iki ayağın da hem iç hem de dış kenarlarından ikişer ilmek artırarak on ilmek sağ tarafa, on ilmek de sol tarafa işliyoruz. Üçüncü sırada ise arkadaşlar her iki tarafa birer ilmek kaydırarak on iki ilmek sağ tarafa, on iki ilmek de sol tarafa işliyoruz. Dördüncü sırada ise ayakların dış kenarlarından birer ilmek kaydırıyoruz. İç tarafında ise herhangi bir kaydırma yapmadan ilmekler üst üste gelecek şekilde işliyoruz. on üç ilmek sağ tarafı işleyip üç ilmek boş bırakıp on üç ilmek de sol tarafı işleme yapıyoruz. Beşinci sırada ise alttaki ilmeğin hemen üzerinden başlayarak on dört ilmek işliyoruz. Bir boş bırakıp on dört ilmek daha işliyoruz. Altıncı sırada herhangi bir artma ya da azalma yapmadan beşinci sırayla aynı şekilde işleme yapıyoruz.
Yedinci sırada ise dış kenardan birer ilmek artırma yaparak on beş ilmek sağ tarafa işliyoruz. Daha sonra bir boşluk bırakıp on beş ilmek de sol tarafa işliyoruz. sekiz, dokuz ve onuncu sıralarda herhangi bir artma ya artma ya da azalma yapmadan on beş ilmek atıyoruz. on birinci sırada alttaki ilmeğin hemen üstünden işlemeye başlayarak on dört ilmek atarak iç kenarlardan bir azaltma yapıyoruz. üç boş bırakıp on dört ilmek daha atıyoruz. on ikinci sırada da herhangi bir artma ya da azalma yapmadan on dört ilmek sağdan, on dört ilmek sol taraftan işliyoruz. on üçüncü sırada alttaki ilmeğin hemen üstünden başlayarak on üç ilmek sol tarafı işledikten sonra beş boş bırakıp on üç ilmek de sağ tarafı işliyoruz. on dördüncü sırada bir ilmek dışa kaydırarak on üç ilmek atıyoruz. yedi boş bırakıp on üç ilmek daha atıyoruz.
on beşinci sırada alttaki ilmeğin hemen üstüne ilmek başlayarak on iki ilmek atıyoruz. Daha sonra dokuz sıra boş bırakıp on iki ilmek daha atıyoruz. on altıncı sıraya geldiğimizde ise alttaki ilmeğin hemen üstünden başlayarak on bir tane ilmek atıyoruz. Daha sonra on bir boş bırakıp on bir ilmek daha atıyoruz. on yedinci sırada ise bir ilmek dışa kaydırarak on bir ilmek atıyoruz. on üç boş bırakıp diğer tarafa on bir ilmek daha atıyoruz. on sekizinci sırada alttaki ilmeğin hemen üstünden başlayarak on ilmek işliyoruz. Daha sonra on beş ilmek boş bırakıp on ilmek daha işliyoruz. on dokuzuncu sırada bir ilmek dışa kaydırarak on ilmek işleme yapıyoruz. Daha sonra on yedi tane boş bırakıp on ilmek daha işliyoruz. yirminci sıraya geldiğimizde ise yine bir ilmek dışarı kaydırarak on ilmek işliyoruz. Daha sonra on dokuz tane boş bırakıp on ilmek daha işliyoruz.
beş sıra boyunca herhangi bir kaydırma yapmadan yirminci sırayla aynı olacak şekilde işleme yapıyoruz. yirmi altıncı sırada alttaki ilmeğin hemen üstünden başlayacak, başlayarak on bir ilmek işliyoruz. Daha sonra yedi tane boş bırakıp bir ilmek işliyoruz. Bir boş bırakıp bir ilmek daha işliyoruz. Tekrar yedi boş bırakıp on bir tane ilmek işleme yapıyoruz. yirmi yedinci sıraya geldiğimizde bir ilmek içeri kaydırarak on bir tane işleme yapıyoruz. Daha sonra beş boş bırakıp iki işleme yapıyoruz. Bir boş bırakıp iki ilmek daha işliyoruz. Tekrar beş boş bırakıp on bir ilmek daha işliyoruz. yirmi sekizinci sıraya geldiğimizde alttaki ilmeğin hemen üstünden başlayarak on sekiz tane ilmek işliyoruz. Daha sonra bir tane boş bırakıp on sekiz ilmek daha işliyoruz. Bu şekilde ortadaki kalp motifi ortaya çıkmış olacak. yirmi dokuzuncu sırada ise bir ilmek içe kaydırarak on yedi tane ilmek işliyoruz. Daha sonra bir tane boş bırakıp on yedi ilmek daha işliyoruz. otuzuncu sırada ise alttaki ilmeğin hemen üstünden başlayarak on altı ilmek işliyoruz. Daha sonra üç boş bırakıp on altı ilmek daha işliyoruz. otuz birinci sırada ise bir ilmek içe kaydırıp on dört ilmek işliyoruz. Daha sonra beş boş bırakıp on dört ilmek daha işliyoruz. otuz ikinci sırada yine bir ilmek içeri kaydırarak on iki tane ilmek işliyoruz. Daha sonra yedi tane boş bırakıp on iki ilmek daha işliyoruz.
otuz üçüncü sırada ise iki ilmek içe kaydırarak sekiz tane ilmek işliyoruz. Daha sonra on bir ilmek boş bırakıp sekiz ilmek daha işliyoruz. Ayak motifimiz bu şekilde ortaya çıkmış oldu. Daha sonra parmak işlemelerine geçeceğiz. Ayak motifimiz tamamlandı. Şimdi etrafından, e, parmak işlemelerini yapacağız. İkinci sırada her iki taraftan birer ilmek dışa doğru artırma yaparak toplam dört ilmek işleme yapıyoruz. Üçüncü sırayı da ikinci sırayla aynı şekilde işliyoruz. Yani dört ilmek işleme yapıyoruz. Dördüncü sırada her iki taraftan birer ilmek içeri kayarak iki ilmek işleme yapıyoruz ve serçe parmağı tamamlıyoruz. Şimdi diğer sıraya geçiyoruz. Diğer ara-, ayağa başlayacağız. Serçe parmağın bittiği yerden hemen köşesine iki ilmek işleme yapıyoruz ayağa doğru. Yani ayakla parmağın, e, il-, parmak arasında bir tane ilmek boş bırakacağız. Diğer işlemler aynı serçe parmaktaki gibi devam edecek. İkinci sırada hem sağ hem sol taraftan birer ilmek kaydırarak dört ilmek işleme yapacağız. Bir sonraki sırada da aynı şekilde dört ilmek işleme yapacağız.
Dördüncü yani son sıradaysa içe doğru birer ilmek her iki taraftan kayarak iki ilmek yapıp, e, diğer, diğer parmağa geçeceğiz. İkinci parmağın bittiği sıranın hemen üstünden ve, e, ikinci parmakla arasında bir ilmek boşluk bırakarak iki ilmek atıyoruz. İkinci sırada kenarlara birer ilmek kaydırma yaparak toplam dört ilmek işliyoruz. Bir sonraki sırada da aynı şekilde dört ilmek işleme yapıyoruz. Son sırada ise ikişer ilmek kenarlardan, e, içe doğru kaydırma yaparak iki ilmek işleyip parmağımızı da bitiriyoruz. Dördüncü parmağa geldiğimizde ise üçüncü parmağın ikinci sırasında sırasına denk gelecek şekilde iki ilmek atlama yapıyoruz ve iki ilmek işliyoruz. İkinci sırada kenarlara birer ilmek kaydırma yaparak dört ilmek işliyoruz. Bir sonraki sırada da aynı şekilde dört ilmek işleme yapıyoruz. Son sırada ise diğer parmaklarda olduğu gibi iki, e, her iki taraftan birer ilmek içeri kaydırarak iki ilmek işleme yapıyoruz ve parmağımızı bitiriyoruz. Baş parmağa geldiğimizde ise ayağın bittiği son ilmekle baş parmağın ilk ilmeği üst üste gelecek şekilde üç ilmek işleme yapıyoruz. İkinci sırada ise birer ilmek kenarlara doğru artırma yaparak beş ilmek işleme yapıyoruz. Üçüncü sırada ve dördüncü sırada da aynı işlemi tekrar ediyoruz.
Son sıraya geldiğimizde ise her iki taraftan birer ilmek içeri kaydırarak toplam üç ilmek işleyip parmağı bitiriyoruz. Ayak işlememiz tamamlandı.